Of, canım çok sıkıldı. Ben gidip mutfaktan süt getirip içeyim. Ben bu sütü dondurmaya dönüşeceğim çabuk. Fokus pokus. Şimdi dondurmamı yiyeceğim.
Kimse yok. Ah, orada bir çocuk gördüm. Çocuk orada dondurma yiyor.
Ben su içmeye gideceğim.
Çocuk geliyor, hemen saklanmalıyım. Nereye saklansam acaba? Dolabın buraya saklanayım. Şşş, burası iyi, beni burada göremez. Çocuk gitmiş. O masadaki ne öyle? Bu ne böyle? Hokus pokus. Aa, dondurma çubuğu. Çocuk gelmeden hemen bu dondurmayı yemeliyim. Aa, dondurmam bitti. Acaba sopayla bir daha hokus pokus yaparsam dondurma gelir mi? Hokus pokus. Aa, bir tane daha dondurma geldi. Çocuk gelmeden bu dondurmayı yemeliyim.
Hey, sen de kimsin?
Çocuk beni yakaladı.
Demek sen benim dondurma çubuğuma dondurma yersin ha? Şimdi sen diyorsun. Hokus pokus. Oo, yapacağın adamı yok ettim.